Evet efendim, yine Maltepe'deyiz. Maltepe Karavan Parkı'ndayız efendim. Arkadaşlarımıza geldik. Mesafeli, hijyenik bir şekilde yine Maltepe Karavan Parkı yine güzel, yine keyifli. Görüyorsunuz efendim, bakınız. Yalnız biraz kalabalıkmış bu. Oo, bayağı çoğalmış burası. Bakın görüyorsunuz değil mi efendim? Bayağı bakın yeni modeller gelmiş. Kamplar kurulmuş. Biz de efendim karavan doktoruna geldik, Eyüp'e. Belki buluruz diye işte Eyüp'ün <laughs> karavanı burada yine. Olduğu yerde duruyor. Lastikleri çökmüş bir halde. <laughs> Eyüp ya. Eyüp buradan bakalım ayrılacak yavaş yavaş biliyorsunuz. Yeni bir yerler hazırlığı içinde. Ve efendim geldik bakalım. Aa, köpek kulübesi var burada. Ve işte efendim karavan doktoru Eyüp. Günaydın Eyüp. İşte.
Oo, selam.
İşte Eyüp'ümüz geldi. Vallahi buraya Eyüp için geliyoruz. Karavan doktoru için geliyoruz. Karavanlar bak. Oo, bayağı varmış ya. Burası bayağı karavan parkı olmuş sıra sıra. Bakar mısın? İşte buyurun efendim.
O zaman arkanı şuraya dön.
Burası biliyorsunuz benim eski yerimdi. Sonra burası bayağı bir kalabalıklaştı, güzelleşti.
Şöyle yapalım.
Herkes burada efendim. Bakalım bizim orijinal karavanımız da orada.
Hatta ben sana şimdi yatarlı yok yatırtma ki.
Böyle baba ne haber? <laughs> Eyüp.
Selam.
<laughs> İyi misin?
İyiyim, çok iyiyim.
İşte bu bomba gibisin.
10 numarayım. Hele bugünlerde 11 numarayım.
Sen daha iyisin. Haber bekliyorsun değil mi? Haber dedik. Haber bekliyor. Bakın efendim. Eyüp'ün karavanı aslında bu. Bu onun yaptığı aracı. Yavaş yavaş çalışmıştı. Bakın üstüne küçük bir pencere açtı. Bir dakika onu ben şu şeyi bir tabii öğreneceğim ya. Bakın şuraya bir pencere açtı. Bakın görüyorsunuz. Küçük pencere üstüne açtı. Sonra bakın yanına bir pencere daha açtı. Burada pencere yoktu. Buraya bir pencere açtı. Tabii benim kamera bunu netleştirirse. Evet böyle bir daha arkalar herhalde bir şey yapmadı. Bilmiyorum arkalar ne yapacağını ama ya bilmiyorum hani nasıl oluyor. Bakın mesela kapıyı da kapatmış. Bakın gördünüz mü? Kapıyı da bayağı bir hale getirmiş yani. Vallahi keyifli keyifli yapmış, helal olsun. İşte Eyüp'ün farkı bu efendim. Çalışıyor. Elinde herhalde malzemeleri var tabii. Onlarla bunları hallediyor. Başka tarafta bir pencere var mı? Arka tarafta açtı mı pencere?
Var var, açıyorum yavaş yavaş. Hepsini açacağım.
Onu yaptım.
Toplam 14 pencere.
Gösterdim onları. 14 pencere. Oho.
Evet, tavanlar dahil 14 tane. Yukarıda şu an 3 tane hazır, 4 tane var.
Ha buraya bir şey yapmadın. Ha şurayı yapmışsın. Bak burada yapmış Eyüp.
Ha evet, deneme deneme. Bir tane de arkaya bir büyüğünü yaptım.
Bakın. Bir de arkaya bakın. Şurada bir tane var. Yatak odası tarafı mı o? Evet.
Evet.
Bakın buraya bir tane açmış. Çok şık.
Daha da açıyorum ya.
<laughs> Allah güzel olmuş. Yapmışsın ya. Helal olsun.
Yavaş yavaş.
Evet işte bu ya. Efendim işte evet. Eyüp'ümüzle beraber buluştuk. Maltepe Karavan Parkı'nda burada bir Eldis var. Çok güzel bakın. İngiliz küçük bir Eldis'imiz var. Göstereyim, görüyor musunuz? Arkada bakın bir Eldis var. Şöyle nasıl yapayım? Ben de bunu öğrenince kadar bunu öğrenince kadar böyle oluyor.
Evet efendim, burada böyle bakın böyle bir şey var. Değişik bir model var. Bak orada mesela bir İngiliz daha var ileride. O Umarsan var burada. Umarsan karavan görüyorsunuz. Rena 360'ı mesela görüyorsunuz. Burası biraz arada çiçekler var. Onu basmaya çalışacağım. Evet, Maltepe Parkı geldi. Düzgün bir park. Muntazam. Çok öyle bir tantanası yok. Hani fazla böyle bir Türkçesi pislik içermiyor. Herkes düzgün aslında. Bakın meşhur Karabinata. Orijinal Sali karavanı yine burada. Karabinata burada, bakın hemen göstereyim. Bakın arada bir İngilizimiz yine. Eldis göstermiştim herhalde. Ya işte eski. Ah, kedi de var altta. Bu da neymiş efendim? Alkera'ymış efendim. Bu kimin karavanıydı? Sali miydi bu? Hayır. Başoğlu. Evet, Başoğlu modeliymiş. Bakın ne güzel bir model mesela. Çok güzel. Bunları biliyorsunuz zaten değil mi? Maydos karavanın Adria'ları. U karavan getirdi mesela, bunları biliyorsunuz. Fendt modelleri. Böyle o değil Adria. Bunlar duruyor. Bunlar herhalde kullanmıyorlar. Kimse bir şey yapmıyor. Mesela burada bir şey var. Onu anlayamadım nedir? Mesela şu. Öyle duruyor orada. <laughs> Öyle bir şey mesela. Burada bakın bir Erba var. Erba model. Biz şey açık fuar geziyoruz aslında, öyle oldu. <laughs> Açık fuarı gezer gibi olduk. Bu zaten biliyorsunuz klasik bir Erba efendim. İşte klasik bir Erba. Gibi gibi. Mesela bu olmaması lazım ama bilmiyorum. Mesela bakın burayı şöyle bırakmışlar. Bakın efendim böyle. Bunu niye yapmışlar bilmiyorum. Hani benim karavanımın yeri hani burayı şey yapmayayım mı acaba? Hani böyle biraz olmuyor ya. Yani yakışık almıyor ama yapıyorlar. Ben de onları biraz sevmiyorum öyle olmasını. Ya tamam, senin yerin zaten. Kim gelecek ki oraya park edecek? Burada yukarı bir su koymuş. Niye bunu koymuş anlamadım. Bakın şurada <laughs> yukarı bir su bidonu koymuş. Acaba niye koydu onu? <laughs> Anlayamadık. Demek ki bir şey var burada. Bakın mesela küçük bir, bakın çok küçük bir şey. Mesela burada bir anekdot göstereyim. Bakın güzel, gördünüz mü? <laughs> Çok güzel ama yapmış ya. Ben yani beğendim. Bir fikir aslında. Bakın hop. Ağacı üstüne bağlamış. Burada bir el yıkama suyu aslında oluşturmuş. Güzel fikir. İşte böyle efendim. Yine geldik karavan parkımıza. Takılmadan bir yere gidelim. Karavan parkımız yine güzel, yine hoş. Evet efendim, işte böyle. Elimizden geldiğince şimdi biz bir de bu arada biliyorsunuz fuarı da bekliyoruz. Fuarda bakalım ne olacak, ne olacak. Fuar ne kadar yapılacak, yapılmayacak mı? Bir ara bir iptal oldu. Biz de bu arada biletlerimizi aldık, fuar biletlerimizi. Hani dedik ki şey yapalım, nedir o? Hani fuarda izleyelim, görelim de gidemeyenlere de gösterelim amacındaydık ama şu an belli değil ne oldu. Yani biraz sanıyorum Mart'a aktarıldı diye biliyorum. Mart ayına. İşte böyle efendim. Bir de şurada bir model bakayım neymiş o?
Büyük bir model var. Şurada, onu bakalım. Beraber de bakalım. Neymiş bakayım o, merak ettim. Bakın burada mesela arayanlar için bakın gördüğünüz gibi, bir dakika. Çok özür dilerim. Ayarlamaya çalışıyorum şeyi. Bakın mesela burada bir Erba var. Karavan arayanlar için güzel bir model. Bunu bir ayarlayabilirsem ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika. Yine karışıyor bu bazen. Heh, tamam. Kilide girdi. İşte bu Erba. Bir büyük modeli mesela gördüğünüz gibi. Satılıkmış efendim. Belki bir yararı olur. Satan insanlara yardımcı olur diye burada telefonu da var efendim. Burada bakın bir tane Iveco yapımı. Güzel bir araç var. Biraz böyle Amerikan tarzı yapmış üstünü. <clears throat> Yanına ne yapmış mesela? Yanına evet, üste konan hek parçasını yana koymuş ki şey olsun diye. Hani pervaneden dışarı, tuvaletten. Vallahi fikir olmuştu. Kötü bir fikir değil ama hani olur mu? Evet, pek olmaz. Ama o yapmış. Bu eski bir Alman karavanı sanıyorum. Bayağı, bayağı evet, bayağı maalesef kötü ama güzel. <laughs> Kötü ama güzel. Bir de bu taraftan gösterelim. Niye böyle bir yüksek yapmış gerek yani. Biraz evet Amerikan tarzı olmuş bu karavan. Böyle bir şey yapmış. Farklı bir şey yapmak istemiş sanıyorum. İşte Renault 520. Renault 520 görüyorsunuz. Bakın Adrian'ın yanında. Bakın şurada Renault 520. İşte yerli firma olan, yani %100 yerli demişlerdi ya. İşte Umarsan'ın 520 modeli. Bu bayağı bir salon modeli olarak gözüküyor. Öyle diyorlar. İyi, keyifli bir araç. Hani beğenenler var. Umarım fuarda yeni yeni modellerini görürüz. Renault 520. Renault 520 efendim, görüyorsunuz efendim. Bu arada evet efendim çöplerimizi görüyorsunuz. Keşke olmasa böyle, biraz daha derli toplu olsak ya da sadece karavancılar için değil yani yaşayan insanlar da bunu yapıyor. Dışarıda karavan olmayan insanlar da var çünkü. Evet işte ben bu gimbal öğrenince kadar böyle evet Umarsan 520. Tabii tek sorunumuz şu arka taraftaki pencerenin sanki biraz daha büyük olmasında yarar var diye hep düşündüm ama bilemiyorum, bir şey diyemiyorum. Ama güzel, kötü değil, keyifli. Yerli mal olması çok güzel. Yani bence bakın üstüne Omnistore'da koymuş, güzel tentesini de keyifli bir hale getirmiş. Lambalar yerli. Evet hepsi. Yani bence de keyifli yapılmış. Güzelce halletmiş. Bence güzel. Bravo. Tebrik ederim. Bol pencere koymuş.
Ya bol penceresi var. Burada hemen görüyorsunuz Aydos getirdi. Adria karavanlar, küçük modelleri. Yani benimkinin modeli aslında. Benim İngiliz kadar küçük, keyifli, minicik bir model. Efendim işte böyle. Bugün de bir karavan sohbetimizde ne yaptık? Maltepe Karavan Parkı'nı gezdik, dolaştık. Bakın burada farklı bir model daha var. Bunlar da aslında beğenen modeller. İşte altına kamyonet giriyor. Bunu alıp bir yere götürebiliyorsunuz. Şunu, bakın bunu yapıyorlar. Çok az var aslında kullanan bunu ama yani güzel bir şey. Bilmiyorum nedir, nasıldır. Hani onun bilenler var mıdır? Ben çok hani yapamam, kullanamam gibi geliyor bana. Bir de zaten güçlü kamyonetiniz olması lazım. Seviliyor diyorlar. Hani iyi diyor insanlar, bilmiyorum, bir şey diyemiyorum. Ama hani olur olmaz, Sali Karavan yapıyordu bunu eskiden. Şimdi devam ediyor mu etmiyor onu da bilmiyorum. Ama güzel. Ve efendim yavaş yavaş sona erdik. Ben de yeni videolar yakında yine beraber oluruz. Fuara kadar zaten biraz böyle videolar yapacağız. Fuarda zaten iyice dağıtırız artık. Efendim ne yapıyoruz? <laughs> Artık pek istemiyorum <laughs> yüzümü görün. Efendim sadece söylemek istediğim çok küçük bir şey var. Çok şeye girmek istemiyorum. Karavancılar çevreci insanlardır. Karavancılar çevreyi korumak zorundadır. Çünkü onun için zaten yani outdoor dediğimiz sistemin dışında olan insanlar, evde yaşamayan insanlar ve bu insanlar maalesef söylemek istediğim şu, maalesef ki etrafa temiz bakmak zorundalar. Temiz bakarsanız her şey iyi oluyor. Onun için mümkün olduğu kadar diyorum ki etrafı temizleyin. Kirliyse siz temizleyin. Ama siz kirli bırakmayın. Bunun örneklerini Uludağ'da mesela görmüş arkadaşlarımız. Fotoğraflar çektiler, bana gönderdiler. Abi dedim göndermesen de olur yani. Abi şu hale bak diyor. Evet dedim haklısın. Ama ben dedim Karavancılar Federasyon Derneği Başkanı falan değilim. Burada benim bir yapacak bir şeyim yok. Bununla kim ilgilenecek? Karavancılar. Yani o karavancıların komşuları. Ve kim ilgilenecek? Federasyon başkanı arkadaş. Siz bize bağlı mısınız? Bağlısınız. O zaman dikkat edeceksiniz buna. Bağlı olmasanız bile Karavan Federasyonu onu kendine bağlaması lazım. Bunu bir kere daha söylemiştim biliyorsunuz. O öyle şey yok. Karavan Federasyonu kendine bizi bağlayacak ve diyecek ki arkadaşlar dikkat ediyorsunuz lütfen bunları yapmayalım. Çünkü bir karavancı bunu yaparsa herkes yapıyor oluyor. Hani bir polis memuru birisini dövünce hep polisler dövüyor. İşte o zaman o oluyor. Öyle bir şey olmaması lazım. Onun için mümkün olduğunca dikkat edin, temiz olun. Örnek olun insanlara. Bu sadece şu anda geçerli değil. 650 yıllardan başlamış. Ne diyor? İnsanlara örnek ol. Etrafın örnek ol, örnek vatandaş, örnek insan ol diyor sana. Ve karavancı gerçekten dışarıda yaşayan bir insan. Yani sokakta yaşayan adam anlamına gelmiyor ama dışarıda yaşıyoruz ve örnek olmamız gerekiyor insanlara. Temiz olmamız lazım. Sen karavanındaki çöpünü bir hafta kaldıysan onu çöp kutusuna ya da yoksa orada bir yerde arabanın içine alırsın. Yolda giderken çöp bidonuna atarsın. Ben ya burası işte kimsenin bilmediği bir yer, bıraktım çöpümü alırlar. Öyle şey olur mu ya?
En kötü çöpleri biliyorsunuz dağ başında bile olsa toprağa kazıp içine atıyorlar. Hani olmadı. Hani o işi yemek artıkları falan biliyorsunuz onlar toprağa karışıyor. Ama poşet gibi, plastik şişe gibi ya başka cam şişeler gibi bunları yanına al. Arabam kirlenmesin, ev kirlensin. Öyle şey yok. Öyle şey yok karavancı arkadaşlar. Abilerin artık bilmiyorum kimlerse. Yani çok fotoğrafları görünce çok üzüldük. Uludağ'da işte. Onlar böyle sıra sıra. Tamam gidin tabii, tatilinizi yapın, keyfinize bakın da. Ama arkanızda pislik bırakmayın yani. Efendim görüşmek üzere. Keyifli günler, keyifli hafta mı diyeyim? Evet hafta, çünkü bu hafta görüşeceğiz. Görüşmek üzere.